Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çiğ köfte tarifi vereceğim. Bu tarifimiz Urfalı Nuran ablamdan. Kendisine tarifi ve misafirperverliği için çok teşekkür ediyorum. Videoya başlamadan önce destek için kanalıma abone olur, görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Malzemelerimiz dört su bardağı köftelik ince bulgur, üç su bardağı su, bir demet ince doğranmış maydanoz, iki baş ince doğranmış kuru soğan, bir çorba kaşığı biber salçası, iki çorba kaşığı domates salçası, bir çay bardağı isot biber. Acının fazla olmasını istiyorsanız arttırabilirsiniz arkadaşlar. dört diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Yoğurma kabına su, maydanoz ve sıvı yağ hariç tüm malzemeyi alıyoruz. İlk etapta bir iki dakika su katmadan yoğuracağız. Suyu ihtiyaç duydukça avuç avuç ekleyeceğiz. Kabın tırtıklarından yararlanarak çiğ köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Her ihtiyaç duyduğumuzda su ekleyip yaklaşık bir saat sonunda yoğurma işleminin hemen hemen sonuna geldik. Maydanozu ve son suyu ekleyip yaklaşık iki dakika daha yoğuracağız ve yoğurma işlemini burada bitiriyoruz. Biz çiğ köftemizi Urfa usulü yumurtayla yapacağız. Eğer yumurta istemezseniz bir çay bardağı sıvı yağı aynı şekilde kızdırıp üzerine dökebilirsiniz. Köfteyi artık yoğurmadan sadece karıştırarak son şeklini verdik. Artık servise hazır. Afiyet şifa olsun. Tarifi denediyseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Destek için kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın.